Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun. Cumanız mübarek olsun. Rabbim şu mübarek cuma saatinde, icabet vaktinde, yani duaların kabul olduğu vaktinde bizlerin dualarını kabul etsin inşallah. Bizleri günahlarımızı affolunmuş ve rızasına ulaşmış olan kullarından eylesin inşallah. Veyahut da rızasına ulaşacak amellerle hemhal eylesin. altı yüz on yılı Ramazan ayıydı. Peygamberimiz Aleyhisselam bir süredir alışkanlık haline getirdiği üzere yine Hıra mağarasına çekildi. Vahiy meleği Cebrail Aleyhisselam ile karşılaştı ve ilk vahiy tecrübesini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirmişti. Yani İkra bismi rabbikellezî halak ayeti kerimelerini nazil buyurdu. Bu heyecan ve telaşla yüreği titreyen Peygamberimiz Aleyhisselam hemen evine sevgili eşi Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın yanına giderek başından geçenleri ona bir bir anlattı ve kendimden korktum dedi. Onun bu endişeli haline karşılık Hatice annemiz oldukça sakindi. Çünkü onun gibi, yani muhterem eşleri gibi güzel ahlaki meziyetlere sahip bir insanın başına gelen bu olayın kötü bir şey olacağına asla ihtimal vermiyordu. Bu nedenle eşini öyle deme. Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir vakit seni utandırmaz. Çünkü sen akrabanınla ilgilenirsin. İşini görmekten aciz olanların yükünü hafifletirsin. Yoksula kazanç kapısı sağlarsın. Misafiri ağırlarsın, başa gelen her türlü musibete yardım edersin diye onun güzel meziyetlerini övmüştü. Hazreti Hatice annemizin saydığı bütün bu hususiyetleri ile sevgili eşi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ahlaki değerlerin önemini yitirdiği cahiliye gibi bir dönemde eşine ender rastlanacak karakterde bir insandı.
Kıra dönüşü Hazreti Hatice annemizin Allah Resulüne sarf ettiği bu teselli cümleleri adeta Allahu Teala'nın elçisinin ahlakını övdüğü ve övgüyle şahitlik ettiği ve inneke le'ala hulukin azim. Sen elbette yüce bir ahlak üzeresin. Kalem suresi dördüncü ayeti kerimesinin tefsiri niteliğindeydi. İlk inen surelerden biri olan Kalem suresinin bu ayeti Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın daha önce de güzel bir ahlaka sahip olduğunu ifade etmekteydi. Güzel ahlakı hakim kılmak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderiliş sebeplerinden biriydi. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinden önceki peygamberler zincirinin insanlığa öğrettiği güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmişti. Nitekim Efendimiz şöyle buyuruyorlardı. İnnemâ bu'ithtu liyutemmime salihal ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. Ve bu sözüyle toplumda var olan ancak zamanla küllenmiş, yok olmuş ya da bozulmuş değerlerin diriltilmesi veya yerine yenisinin getirilmesi görevini üstlendiğini ifade ediyorlardı. Aslında bütün peygamberler aynı sorumlulukla görevlendirilmişlerdi. Bununla birlikte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinin tamamlayıcılık vasfını şöyle dile getiriyordu. Şüphesiz ben, benden önceki peygamberlerin durumu şu misale benzer diyordu. Bir kişi bir ev yapmış, onu süsleyip güzelleştirmiş. Ancak bir köşede bir tuğla yeri boş bırakmış. Ardından insanlar evi geliyor, dolaşıyorlar ve evi takip edip beğenmeye ve şu tuğla da yerinde olsaydı ne kadar güzel olacaktı demeye başlarlar. İşte ben o yani boş bırakılan tuğlayım. Ben peygamberlerin sonuncusuyum buyurarak kendi durumunu anlatıyordu. Yani ahlakı tamamlayıcılık bir vasfı olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cabir radıyallahu anh'ın rivayetine göre şöyle buyuruyorlardı.
Bana mahşerde en yakın olacak olan ahlakı en güzel olanlardır. Fakat bana en uzak olacak olanlar da bir, gevezeler, boş boğazlar ve yüksekten yani yalan söyleyerek boş atanlar, kibirlenenler, insanlara karşı kibirli davrananların mahşerde de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan uzak olacak olanları bir bir anlatıyordu. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bu dünyada beraber olanlar onun ahlakıyla beraber olanlardır. Kıyamet gününde de onunla beraber olacaklar yine o güzel ahlakı devam eden Peygamberimizin hüsnü ahlakıyla ahlaklanan kimselerdir. İnşallah Rabbim bizleri o kullardan eylesin, o güzel ahlakla hemhal olanlardan eylesin inşallahu teala. <clears throat> Bir defasında Enes bin Malik'in amcasının oğlu olan Sa'd bin Hişam <clears throat> Medine'ye gelmişlerdi. Hazreti Ayşe annemize geldi ve ondan Allah Resulü'nün ahlakını anlatmasını istedi. Yani onu öğrenecek, onlarla amel edecek ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uymanın ve onunla beraber olmanın huzurunu yaşayacaktı. Ayşe annemiz dedi ki, sen Kur'an-ı Kerim okumuyor musun? Sa'd da okuyorum dedi. Elbette okuyorum. O zaman işte Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı o Kur'an'dır dedi. Kur'an'da ne varsa onun ahlakıdır. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde beni Rabbim, benim ahlakımı Rabbim güzelleştirdi demiştir. Rabbine dualarında da Ya Rabbi benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da huylarımı da güzel kıl, güzel kıl diye dua ederdi. Bazı rivayetlerde Hazreti Ayşe annemizin bu sözünün ardında Kalem suresinin dördüncü ayet-i kerimesini neydi o? Ve inneke le alâ hulukun azîm. Muhakkak sen çok yüce bir ahlak üzeresin. Ayet-i kerimesini hatırlıyor. Ve Allahu Teala peygamberimize böyle hitap ederken insanlara da şöyle hitap ediyordu. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasene. Gerçekten sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için Allah Resulü'nde çok güzel bir örnek vardır.
Allah'a ahiret gününe kavuşmayı arzu edenler ve Allah'ı çok zikredenler için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da çok güzel bir örnek vardır. İşte o örneği alıp Rabbine o şekilde kavuşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Pek çok hikmeti ve sebebi olmakla beraber Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da gönderiliş amaçlarından birini ne diyordu? İztu li'utemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim şeklinde ifade buyuruyorlardı. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminlerin iman bakımından en mükemmel olanları ahlakı en güzel olanlardır buyuruyor. Onun için imanı güzel olanın ahlakı da güzel olur. Ahlakı güzel olmayan kimsenin iman bakımından da bir takım sıkıntıları vardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an ahlakıyla ahlaklandığını söyledik. Peki bu Kur'an ahlakıyla ahlaklandığı o güzel huyları, ahlaklarından misaller vermeye çalışacak olursak, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dosdoğruydu. Kalbiyle, kalıbıyla, özüyle, sözüyle ve bütün azalarıyla dosdoğruydu. Ona hiçbir zaman için yalancı diyemediler. Muhammedül Emin'di. Daha peygamber olmadan önce dahi güvenilirdi. Düşmanlara bile onun doğruluğunu kabul etmişler ve kendisine yalancı diyememişler. Sihirbaz dediler, büyücü dediler ama asla yalancı diyemediler. Peygamberimizin en büyük düşmanı Ebu Cehil. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ey Muhammed, biz seni yalanlamıyoruz. Sen bizim kanaatimize göre doğrusun. Biz ancak senin getirdiklerini yalanlıyoruz demişlerdir. Bu söz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı üzmüş. Bunun üzerine Allahu Teala da şu ayet-i kerimeyi nazil buyurmuştu. Onların söylediklerinin seni üzdüğünü elbette biliyoruz. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar. Fakat o zalimler açıktan açığa Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Ayet-i kerimesini nazil buyurdu. Kureyş'in ileri gelenlerinden Haris bin Amir de şöyle diyordu. Ey Muhammed!
Vallahi sen bize hiç yalan söylemedin. Fakat biz sana uyarsak yerimizden olacağız. Bundan dolayı iman etmiyoruz demiştir. Ebu Süfyan Müslüman olmadan önce ticaret amacıyla Şam'a gittiği zaman Bizans İmparatoru onu kabul etmiş ve Peygamberimiz Aleyhisselam'la ilgili kendisine bazı sorular sormuştu. Bunlardan birisi de peygamberlik iddiasında bulunan bu zatın daha önce hiç yalan söylediğini duydunuz mu? Olmuştur. Ebu Süfyan asla yalan söylediğini hiç duymadık diye cevap vermiş. Yine Peygamberimiz Aleyhisselam bir gün Safa Tepesi'ne çıkmıştı. Yani Kabe'nin hemen dibindeki ilk Bilal-i Habeşi'nin ilk ezan okunduğu, İbrahim Aleyhisselam'ın insanları hacca davet ettiği tepedir. Oraya çıktı ve dedi ki ey Kureyşliler, ey Mekke halkı, gelin size bir şey söyleyeceğim. Hepsi koştu geldiler. Ve onlara dedi ki ben şu anda dağın arkasında, şu tepenin arkasında düşman geliyor desem bana inanır mısınız? Deyince hepsi birden bakın. Müslüman, müşrik hepsi de. Evet inanırız çünkü sen hiç yalan söylemedin buyurdular. Efendimiz Aleyhisselam bunun üzerine o halde sizi Allah'a ve peygamberine imana davet ediyorum deyince şöyle bir sarsıldılar. Bakın müşrikler dahi, inanmayanlar dahi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sen hiç yalan söylemedin dediler. Onun doğruluğunu bir bir tasdik etmişlerdi. Yine Peygamberimiz Aleyhisselam'ın güzel huylardan birisi de merhametliydi. Efendimizin kalbi şefkat, merhamet ve insan sevgisi ile doluydu. Yüce Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de onun hakkında şöyle buyuruyorlardı. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ey Muhammed Aleyhisselam! Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Sen merhamet sahibisin. Rahmeti anlatacaksın. Bunda böyle bir kimse beddua edebilir mi? Böyle bir kimsenin ağzından kötü söz çıkabilir mi? Asla. Hatırlayın Taif'i. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> boykot yılları geçmiş, hüzün yılı olmuş. Yani amcası ve muhterem eşleri vefat etmiş. Tamamen bunalmış bir vaziyette Taif'e akrabalarını oraya gitti. Onlara bari tebliğ edeyim diye gitti. Onları hidayete ve ahiretteki cennete davet etmeye gitti. Fakat onlar ne yaptılar? Peygamberimiz Aleyhisselam'ı taşladılar. Her tarafı kan revan içerisinde olmuştu. O anda Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, bu Rabbimizin gayretine dokunmuştur. Allahu Teala murad etmektedir ki eğer kulum arzu ederse bu Taif halkını iki değirmen taşının arasındaki buğdayın öğütüldüğü gibi bunları iki dağ arasında helak etmeyi murad etmektedir. Ne dersin deyince bakın kendisini o hale getiren insanlara için hayır hayır ben bunu istemem dedi. Beddua etmedi o merhametinden dolayı. Ben bunların nesillerinden bu dine hizmet edecek olan insanların gelmesini arzu ediyorum dedi. Öyle güzel, öyle merhametli bir peygamberimizdi. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç kimsenin olamayacağı kadar cömertti. İnsanların en cömerti. Kendisinden bir şey isteyeni hiç kimseyi boş çevirmezdi. Eline ne geçerse ihtiyacı olanlara dağıtırdı. Var ise verir, yoksa borçlanırdı. Eşi annemiz, Ayşe annemiz diyor ki, Peygamberimiz Aleyhisselam üç gün peş peşe karnını doyurmamıştır. İsteseydi doyururdu fakat yoksulları doyurup kendisi aç kalmayı tercih ederdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda kendini övmekten, ya yani övülmekten hoşlanmazdı. Efendimiz en faziletlimizdir gibi sözlerden rahatsız olur, şöyle derdi. Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı övdükleri gibi beni övmeyin. Şüphesiz ki ben Allah'ın kuluyum. Bana Allah'ın kulu ve elçisi deyin buyurmuştu. Aşırı övmeyi kesinlikle istememiştir. Bir gün adamın biri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gelmişti. Bir peygamber huzurunda olduğunu anlayarak titremeye başladı. Efendimiz Aleyhisselam ona dedi ki, sakin ol, korkma. Ben bir hükümdar değilim. Ben Kureyş kabilesinden kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum diyerek onu sakinleştirmişti. Bu kadar mütevaziydi. Peygamberimiz Aleyhisselam adaletliydi. Mahzum kabilesinden bir kadın hırsızlık etmişti. İleri gelenlerden gelip onu affetmesini söylemeye çalış- söylemeye başlamışlardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine dedi ki, vallahi kızım dahi yapsa ona cezasını veririm. Sizden öncekiler bu gibi tarafgirliklerinden dolayı helak olmuştur. Onlar fakirler üzerinde en ağır cezayı uygularlar, zengin ve itibarlı olanları ise affederlerdi.
Diyerek bunu uyarmıştı. Peygamberimiz Aleyhisselam misafirlere karşı çok misafirperverdi, ikram ederdi. Allah'a ve ahiret gününe inanan misafirine ikram etsin buyururlardı. Peygamberimiz Aleyhisselam temizdi, Allah temizdir ve temiz olanı sever derdi ve temizliğe önem verirdi. Bir defasında üstü başı dağınık olan birisi geldi. Yıkandıktan sonra gelseniz daha iyi olurdu diye onu uyarmıştır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mütevaziydi, sert konuşmazdı, yüksek sesle konuşmazdı, kahkahayla gülmezdi, daima insanlara tebessüm ederdi, gördüğüne selam verirdi ve eşlerine yardımcı olurdu. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a karşı ibadetinde de tam, düzgün ve huşu içerisinde yapardı. Dinlenmek için ayırdığı saatler belli, ibadetler için ayırdığı saatler belliydi. Vakitlerini boş geçirmezdi. Her dakikasını faydalı bir iş için değerlendirirdi. Peygamberimiz Aleyhisselam Allah'ın en sevgili kulu olduğu halde Allah'tan en çok korkan, kıyamet gününde endişe eden biriydi. O her an Allah'ı anar, ibadetten çok büyük bir haz duyar, geceleri kıldığı namazda uzun süre ayakta kalmaktan dolayı ayakları şişerdi. Eşi annemiz bu durumu görünce, ey Allah'ın Resulü, Allah senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışladığı halde niye kendine bu kadar sıkıntı veriyorsun deyince, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a şükreden bir kulu olmayayım mı derdi. Rabbine karşı kulluğunu tam ve mükemmel bir şekilde yapardı. Eşlerine nazikti. Sizin hayırlınız eşine karşı hayırlı olanlardır derdi. Örnek bir aile reisiydi. Hanımlara karşı nazikti. Çocuklara karşı da şefkatliydi. İyi bir babaydı o. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ev işlerinde eşlerine yardım ederdi. Ve sizin en hayırlarınız eşlerine karşı hayırlı davranan, iyi davranandır diye buyururlardı. O kötü ahlaktan Allah'a sığınırdı. Enes bin Malik'in ifadesiyle Resulullah Aleyhisselam ahlak bakımından insanların en güzeliydi, en iyiydi, en mükemmeliydi. Bununla beraber Hazreti Peygamber Aleyhisselam ahlakını daha da güzelleştirmeye gayret ederek kötü ahlaktan Allah'a sığınırdı ve Rabbine güzel ahlakla ahlaklandırması için dua ederdi. Allah Resulü namaza kalktığı zaman şöyle dua ederdi.
Ali radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah'ım beni güzel ahlaka eriştir. Senden başka güzel ahlaka yöneltecek olan yoktur. Kötü ahlakı benden uzaklaştır. Senden başka kötü ahlakı uzaklaştıracak hiçbir kimse, hiçbir şey yoktur diye dua ederdi. Yine Peygamberimiz Aleyhisselam ashabını da her fırsatta güzel ahlaklı olmaya, bunun için çabalamaya teşvik ederdi. Nitekim Efendimiz Aleyhisselam Ubade bin Es-Samit ile beraber bir grup Medineli kendine biat etmeye geldiklerinde onlara Allah'a şirk koşmamak gibi inanca dair bir hususun yanında hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocukları öldürmemek, iftira etmemek gibi ahlaki hususlarla da onları biat ettirmiştir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Yemen'e vali olarak gönderirken, ey Allah'ın Resulü, bana faydalı olacak bir şey öğret dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şöyle nasihatta bulundu. Nerede olursan ol, Allah'tan sakın. Kötülüğe karşı iyilik yap ki kötünü, kökünü kesesin. İşte ey Muaz, insanlara güzel ahlakla muamele et tavsiyesinde bulunmuştur. Rabbim bizleri Kur'an ahlakıyla ahlaklanan kullarından eylesin. Rabbim bizleri Peygamberimizin o güzel ahlakıyla ahlaklanan, güzel huylarıyla amel eden kullarından eylesin. Yine Peygamberimizin dua ettiği gibi Rabbim bizim yaratışım, yaratılışımızı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzel kıl ve güzel ahlakımızla yaşama, yaşayarak mahşerde Peygamberimize en yakın olanlardan eyle. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinize olsun.